Kırın kapıyı.
Komiserim. Hayırdır?
Hasan Karabey'i alıkoyduğunuza dair ihbar aldık. Evi arayacağız.
Arama izninizi görebilir miyim?
Buyurun.
Dilan! Gel bak kimler gelmiş bak.
Misafirimiz mi var? Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tam olarak misafir diyemeyiz ama kapımıza gelen herkes bizim misafirimizdir.
Müsaadenle.
Buyurun komiserim.
Sen buraya, sen de diğer tarafa.
Sizler beni arabada bekleyin. Şu ana kadar seni idare ettim ama iş artık resmiyete döküldü. Hem savcılıktan arama izni hem de suç duyurusu var. O yüzden zaman daralıyor. Üzerinde düşeni yap, Hasan'ı bize teslim et. Bu iş daha fazla ayağına dolaşmadan bitsin artık.
İyi, geldi yine yüzsüz.
Selam şekerim. Cevdet yok mu? Kek yapmıştım ona.
Kızım sen kimsin de benim enişteme kek yapıyorsun ya? Ha? Bir gün börek, bir gün kek. Ah ne güzel vallahi. Biz anlamıyor muyuz sanki senin niyetini?
Aa bir dur sakin. Bu ne canım böyle? Arkadaşımıza kek yaptık diye canımızdan mı olacağız?
Canını seviyorsan ona göre davran o zaman. Cevriye abla senin ağzının payını vermiş ama yetmemiş anlaşılan. Ya sen, sen ne laftan anlamaz bir şeysin böyle ya?
Siz de pek iletişim meraklısı değilsiniz. Hatta ailecek pek bir şiddete meraklısınız maşallah.
Hmm, bak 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 bak. Laflara bak ya. Ya kızım sen var ya sen, sen sinir hastası ettin bizi. Bak Cevriye abladan da Cevdet eniştemden de uzak duracaksın. Yoksa var ya çok fena olur, elimde kalırsın ona göre. Çık git şimdi buradan. Çık.
Demek benim yüzümden araları bozuluyor. Bu daha bir şey değil. Siz asıl şimdi görün araları ne kadar bozulacak.
Haydi bırakmadım.
Etrafı kolaçan ettiniz mi? Polisler gitti mi?
Gitti ağam.
Yürü. Oğlum polisler bir şey anladılar mı?
Yok baba. Anlamadılar.
Ne?
Şunun elini çözün. Bırakın nereye gidiyorsa gitsin.
Abi emin misin?
Madem konuşmuyorsun, buyur git. Evine gelen adamlar her yerde seni arıyorlar. İkiyi bilemedin, üç güne toprağın altındasın. Ee, ne diyelim? Allah taksiratını affetsin. Hadi git, hadi.